Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte canınız lahmacun çektiğinde çok çabuk pratik şekilde yapabileceğiniz fındık lahmacun tarifimi paylaşacağım. Gerçekten çok lezzetli ve çok pratik oluyor. Fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için ilk etapta ön mayalama işlemini yapacağız arkadaşlar. Hamur yoğurma kabıma bir su bardağı ılık su, bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı şeker ve bir su bardağı ılık sütü ekledikten sonra karıştırıyorum ve ağzını kapatıp bir beş dakika mayamın aktif hale gelmesini sağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi beş dakikanın sonunda mayam aktif hale geldi. Bu aşamadan sonra kontrollü bir şekilde ununu ekleyerek hamurumun kıvam almasını sağlıyorum. Malzeme listesini ve ölçülerini açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu hamurda toplamda ilk etapta dört su bardağı un kullandım. Daha sonra hamuru sadece ortalığı toparlayana kadar dinlendirip yarım su bardağı daha unu kontrollü bir şekilde eklemeye devam ettim. Burada dinlendirmemizdeki sebep hamur dinlendikçe böyle hem elastik kıvam alıyor hem de çok fazla yoğurmadan elinizi çabuk bırakıyor. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum gördüğünüz gibi. Bu aşamadan sonra artık un kullanmıyorum. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Son olarak da üç yemek kaşığı zeytinyağını ekliyorum ve hamurumu tezgahımın üzerine alıp güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum yapmayı da unutmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aramanız yeterli olacaktır. Kanalımı yeni ziyaret eden arkadaşlar için hoş geldiniz diyorum. Mutlaka daha önceki videolarıma bir göz atmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel tariflerim var, emin olabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir hamur, yumuşacık bir hamur yoğurdum. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Özellikle hamur yoğurma işlemini biraz fazla uzatıyorum ki nasıl yoğrulduğunu ve nasıl çabuk kıvam aldığını görmenizi istiyorum. Şimdi yoğurduğum hamurumu tekrar kabıma alıyorum ve yaklaşık yirmi beş dakika bekletiyorum. Beklerken de lahmacunumuzun iç harcını hazırlıyoruz. Bunun için rondama kabuklarını soyduğum ve yıkadıktan sonra parçalara böldüğüm bütün sebzelerimi ekliyorum.
Daha sonra özellikle içimize lezzetine lezzet katacak iç yağını ekliyorum. Burada yağın miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, bütün malzemeleri ekledikten sonra rondomu çalıştırıyorum ve incecik bütün sebzeleri kıyıyorum. Sebzeleri kıydıktan sonra ayrı bir kaba almadan diğer malzemelerini eklemeye devam ediyorum. Baharat ve salçalarını da ekliyorum. Bu aşamada benim acelem olduğu için ben böyle donmuş kıyma kullanmak zorunda kaldım. Ama, ama inanın bu şekilde bile çok lezzetli oldu. Ne tadında ne de lezzetinde hiçbir değişiklik olmadı. Sadece kıymalar biraz kayboldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iç harcımızı hazırladık. Bu aşamadan sonra yarım saat mayalandırdığımız hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıyoruz ve tezgahımın üzerine alıyorum ve üzerine hafif unlayıp hamur kesme aletiyle ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra küçük küçük parçalara ayırıyorum. Bu aşamada parçaladığımız hamurları böyle vaktiniz varsa böyle küçük küçük bezelerde yapabilirsiniz. Yoksa hafif yuvarladıktan sonra tepsinizi aralıklı olarak yerleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamur az sürede mayalanmasına rağmen gayet güzel fosur fosur oldu. Evet arkadaşlar, parçalara böldüğümüz bütün hamurları küçük küçük bezeler yaptıktan sonra tepsimize aralıklı şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra tepside bir on dakika beklettikten sonra böyle parmaklarımızla yuvarlak açıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurlarımız gayet güzel dinlendiği için çok güzel kolaylıkla açılıyor. Daha sonra iç harcımızdan böyle dolu dolu birer yemek kaşığı her hamurun ortasına bırakıyorum.
Daha sonra yine parmaklarımızla bütün malzemeyi hamurumuzun her tarafına yayıyoruz. Hamurların üzerine bütün malzemeleri yaydıktan sonra önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırına gönderiyorum ve hamurlarımın altını kontrol edip piştiğine emin olduktan sonra çıkarıyorum. Özellikle fırında çok bekletmiyoruz arkadaşlar. Yoksa üzerindeki iç harcımız kurur. O yüzden hamurumuzun sadece altının piştiğini gördükten sonra, hafif böyle pembeleştiğini gördükten sonra hamurlarımızı dışarı çıkarıyorum ve gene üzerini böyle parlak görünmesi için tereyağı sürdükten sonra servis ediyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırından fındık lahmacunlarım çıktı. Bakar mısınız? Hmm, gerçekten çok lezzetli, çok muhteşem, iştah açıcı görünüyor. Hemen şimdi sizin için hem kıvamını hem de lezzetine bakmak istiyorum. Şöyle hmm, tereyağını sürdükten sonra da nasıl güzel parladı. Bakın. Of of of, içi yumuşacık, inanın içi yumuşacık, altı böyle çıtır çıtır, muhteşem bir şey oldu. Şöyle yaptığım salatadan da soğan salatasından katmak istiyorum. Ben lahmacunu domatessiz asla düşünemiyorum. O yüzden domatesle doğradım. Of of of. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, hmm. Çok güzel. Hmm. Harika. Gerçekten çok lezzetli. Muhteşem bir şey olmuş. İnanın bunu böyle bir oturuşta on on beş tane rahatlıkla yersiniz. Muhteşem. Hmm. Dayanamayacağım. Hemen bir tane daha yiyeceğim. Hmm. Muhteşem. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte böyle çok pratik bir şekilde canınız çektiğinde kalkıp yapabileceğiniz fındık lahmacun tarifimi paylaştım. İnanılmaz bir lezzet, inanılmaz pratik bir tarif. Anlatamam size. Gerçekten şiddetle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.